Neredeyse 60 yıllık heyecanla bugün katlanarak büyümeye devam eden Doctor Who'nun 13. sezonu BBC First'te yayınlanıyor ve hepimiz bunun için çok heyecanlıyız. Yeni sezon için konuşacak harika konularımız olacak ama öncelikle Doctor Who'yu daha önce hiç izlememiş olanların merakını gidermek istiyorum. Doctor Who 1963 yılından bu yana yayınlanan BBC yapımı bir aksiyon macera dizisi. TARDIS'te yolculuk eden doktorumuz uzayda ve zamanda yolculuk eden ve bizi ilginç konseptlere sürükleyen, sorunları çözen, zaman suçlarını ve canavarları birlikte yendiğimiz aslında başka bir gezegenden gelen bir zaman lordu. Ve ona eşlik eden yol arkadaşları genelde hayranlık duyduğu dünyamızdan oluyor. Kaçak ve savaş doktorun yanı sıra şu ana kadar doktor karakterini 13 oyuncu canlandırdı. Ama bu her zaman devam eden hikayeyi bozmayan bir detay oldu. Çünkü doktor ne zaman ölümcül bir yara alsa ölmek yerine rejenerasyon geçirerek yeni bir bedene ve yeni bir kişiliğe kavuşuyor. Böylece yıllardır yepyeni oyuncularla birlikte aksiyon, macera dolu yeni hikayelere atılıyoruz. Yüzlerce farklı prodüksiyona ilham kaynağı olan bu dizi son derece yaratıcı, eğlenceli ve fantastik temasıyla günümüzde de izleyenleri etkilemeye devam eden bir İngiliz efsanesi olarak biliniyor. Eğer hala izlemediyseniz Guinness Dünya Rekorları tarafından dünyanın en uzun soluklu bilim kurgu dizisi unvanını kapan Doctor Who'nun dünyasına atılmaktan çekinmeyin. Uzayın ve zamanın ötesine sürükleneceksiniz, emin olun. Ve Doctor Who macerasının 13. sezonunu kaçırmayın. Yeni sezonun adı Doctor Who Flux ve yeni sezon Türkiye'de 10 Kasım'da BBC First'te yayınlanmaya başladı. 2017 yılında Jodie Whittaker doktor karakterini canlandırmak için bu efsaneye adım atmıştı ve Doctor Who tarihinde bir ilke imza atarak doktor karakterini canlandıran ilk kadın olmuştu. Dizi kendi tarihinde bir cesur adım daha atarak ilk kadın doktor rolünü izleyiciye sunduğunda izleyicinin tepkisi çok daha harika oldu. 50 binden fazla hayranının katıldığı bir ankette Jodie'nin doktoru David Tennant'ın ardından tüm zamanların en popüler ikinci doktoru seçildi. Jodie 2022 itibariyle diziden ayrılmasıyla ilgili olarak doktoru ve öğrendiğim dersleri sonsuza kadar taşıyacağım diyerek rolünü ne kadar sevdiğini ve benimsediğini tekrar hatırlattı zaten. Bir oyuncunun oynadığı yapımı ve rolünü çok sevdiğini görmek beni çok mutlu ediyor biliyorsunuz. Bu yüzden Jodie'yi doktor rolünde tekrar izlemek için çarşamba günleri BBC First ekranlarına yapışmış durumdayız. Ancak gelecek yıl ilki 2022'nin başlarında, bir diğeri daha sonra 2022 baharında yayınlanacak olan 3 özel bölüm daha yayınlanacak. Jodie'nin 13. Doktor'un yenileneceği son uzun metrajlı özel filmi BBC'nin 100. yıl kutlamaları için 2022 sonbaharında bir bölüm olarak yayınlanacak.
Chris Chibnall, bizim vardiyamız bitti ve TARDIS anahtarlarını geri veriyoruz. Jodie'den daha ilham verici bir doktorla çalışmayı hayal edemiyorum. Bu yüzden ben gidiyorum dediği için sanırım yeni doktora da bir geçiş yapmış olacaklar. Hazır fırsatımız varken biz şimdiden hikayeyi takip edelim. Belki gitmeden bile yine güzel şeyler planlıyorlar. Sezonun fragmanını ve sosyal medya linklerini de videonun açıklamalarında paylaşıyor olacağım. Biraz daha heyecanlanmak için linklere de bakmayı unutmayın. Yardımcı yıldızlar Mandip Gill, yeni gelenler Jacob Anderson ve komedyen John Bishop'la birlikte geri dönüyor. Gösteriye Dan Lewis olarak ve Liverpool bölgesine özgü bir Scouse aksanıyla katılacak. Ve tabii ki yeni bir olarak yeni izleyicinin olayları takip etmesini kolaylaştıracağını da biliyoruz. TARDIS'in içinde yeni maceralara atılacağımız yeni sezon 6 bölümlük destansı bir macerayı konu alacak ve bölümler birbiriyle bağlantılı ilerlerken doktor ve arkadaşlarının evreni kapsayan bir gizemi çözmeleri gerek ve Liverpool'dan uzayın derinliklerine uzanan hayatta kalma mücadelesinde evrenin en uç noktasına, hatta evrenin ötesine gideceğiz. Bu sırada Crimean Savaşı'ndan var olmaması gereken Atropos adlı gezegene ve tabii ki yeni düşmanlara da yol açan hikayede bir de geri dönen canavarlar olacak. Ünlü canavarlardan ağlayan melekler geri dönüyor ve Sontaranlar da korkunç bir yeni kötü adamla tekrar ortaya çıkacaklar. Tüm bunları biraz Ravagers eklersek bu kez doktorumuzu meşgul edecek onlarca sorunumuz var demek oluyor. Yani sonuç olarak dünya çapında büyük hayran kitlesine sahip olan Doctor Who'nun son macerasında buluşmak için çok az zaman kaldı ve Sonic tornavidamızı kapıp polis kulübesi görünümlü TARDIS'imizi atlayıp uzaydaki zaman ve izafi boyutu arşınlayacağımız için sabırsızım. Tabii bir de sizin düşüncelerinizi duymak için sabırsızım. Önce Doctor Who hayranlarına soruyorum. Yeni sezondan nasıl beklentileriniz var? İlk bölümü beğendiniz mi? Bir de maceraya yeni katılanlar sizin için Flux adlı yeni sezon ne ifade ediyor? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dediğim gibi linkleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İkinci bölümü 17 Kasım saat 21.00'da BBC First'te yayınlanacak olan bu yeni sezonu izleyin. Ama önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kim bilir bu kanalda bugüne kadar kaç güzel videoyu kaçırdınız. Ama burayı bir TARDIS gibi düşünün. İstediğiniz zaman gidip harika videolar bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.